Kıvançla Keyif, Kıvanç.
Fortuna T V ekranlarında Kıvanç'la Keyif programına hepiniz hoş geldiniz. on altıncı T R T Uluslararası Belgesel Ödülleri programının açılış günündeyiz. Bakalım neler izleyeceğiz.
Dünyanın doksan sekiz ülkesinden katılım var. Gerçekten bu müthiş bir şey. E, belgesel filmler hayatın hem gerçek yanını hem kurgu tarafını birlikte anlatan filmler. Harika her şey.
Sevgiyi, sıcaklığı,
И укусит за бочок.
bu kokuyu onda bulamazsa ne olacak?
Evlendikten sonra çıkıyor işte o kabuğu bir açıyorsun. <laughs> Sürpriz!
Kıvançla Keyif Sinema, filmler, diziler, tiyatrolar, kültür, sanat, ünlüler, magazin gündemi, gala geceleri, premier gösterimler, eleştiriler ve röportajlar, yalnızca Fortuna T V'de. Kıvançla Keyif, Kıvanç.
Fortuna T V ekranlarında Kıvanç'la Keyif programına hepiniz hoş geldiniz. on altıncı T R T Uluslararası Belgesel Ödülleri programının açılış günündeyiz. Bakalım neler izleyeceğiz.
Kıvançla Keyif, Kıvanç Terzioğlu. Uuu. Kıvançla Keyif Sinema, filmler, diziler, tiyatrolar, kültür, sanat, ünlüler, magazin gündemi, gala geceleri, premier gösterimler, eleştiriler ve röportajlar, yalnızca Fortuna T V'de. Kıvançla Keyif, Kıvanç Terzioğlu. Kıvançla Keyif, Kıvanç Terzioğlu. Uuu. Terzioğlu.
on altıncısını gerçekleştirdiğimiz T R T Uluslararası Belgesel Ödülleri açılış törenimize hepiniz hoş geldiniz.
Sevgili konuklar, bugünkü konuğumuz Filmsan Vakfı'nın Yönetim Kurulu Başkanı, oyuncu, yönetmen, akademisyen sevgili Murat Özen. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kıvanç Bey. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Asıl sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor çalışmalar?
Gayet güzel. Hep beraber. Hepimizin emeğiyle gayet iyi gidiyor.
Peki e, bugün T R T'nin e, on altıncı belgesel ödüllerinin ilk açılış gününde açılış filmini hep beraber izledik. E, nasıl buluyorsunuz?
Bir kere mottosu çok güzel Kıvanç Bey. Kimin hikayesi, kimin gerçeği şeklinde bak başlayan bir belgesel film festivali. Dünyanın doksan sekiz ülkesinden katılım var. Gerçekten bu müthiş bir şey. E, belgesel filmler hayatın hem gerçek yanını hem kurgu tarafını birlikte anlatan filmler. Harika her şey. üç ve altı Kasım günleri arasında bu belgesel devam edecek. Sizleri burada görmek çok onur verici Kıvanç Bey.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Bu arada e, Murat Ezen normal zamanda neler yapar? Biraz e, izleyicilerimize e, onu anlatalım ve seni birazcık e, tanıtmış olalım.
Peki Kıvanç Bey, e, Filmsan Vakfı'nın Yönetim Kurulu Başkanı olarak Nisan ayından itibaren göreve başladık. Çok güzel, harika bir ekibimiz var. Zaten elli yıllık bir vakıf, geçmişten günümüze birçok başarılı işler yapmış. Onlara biz yenisini ekleyeceğiz Kıvanç Bey, hep beraber. Siz de zaten bu işin e, katalizörü durumundasınız. İnşallah göreceğiz. Bir şeyler yaptıkça artık yine haberlerinizi almayı e, yapmanızı çok isteyeceğiz.
Tabii şimdi biz e, sevgili e, Murat Başkan'la birlikte çalışıyoruz ama ekranlarda biz tabii ki e, biraz daha farklı olmak durumundayız. O yüzden e, birbirimizin yaptığı çalışmaları biliyoruz ama benim her zaman e, her daim takdir ettiğim, e, çok sevdiğim bir dostum, çok sevdiğim bir arkadaşım, çok değerli e, bu anlamda camiaya çok fazla katkısı olan bir insan. Yakın bir zamanda yapacağınız e, projelerden biraz e, bahsedelim mi biraz daha?
Tabii ki Kıvanç Bey, hemen on yedi Kasım'da, hemen ilk yakın gelecekte bu sene ikincisi olmak üzere sinema dizi ödüllerini yapacağız. Sonrasında Aralık ayının ilk haftasında üniversite öğrencilerinin katılımıyla bir Avrupa Birliği projesi yürütüyoruz. Zaten ilk iki ayağını yapmıştık. Üçüncü ayağını halledeceğiz. Hemen akabinde Mayıs ayında inşallah e, tiyatro ödül gecesi yapacağız. Tabii o süreç şimdiden başladı. Bayağı bir şey var.
Peki şu ana kadar gittiğiniz tiyatro oyunlarında e, hani ben de gidiyorum ama hani ben fikrimi şu an burada söylemiyorum ama senin fikrini alalım tabii. E, genel anlamda oyunları nasıl buluyorsun? Yani bu sezon nasıl buldun?
Oyunlar tabii toplumdan ve günümüzden bağımsız olmuyor. Ee, kadın erkek ilişkileri ağırlıklı olmak üzere oyunların büyük bir çoğunluğunda bu temayı görüyoruz. Özel tiyatrolar, devlet tiyatroları, şehir tiyatroları olmak üzere bütün her şeye rağmen müthiş bir tiyatro seyircisi var ve oyunlar var. Tabii çok yorum yapmıyoruz yine sizin de söylediğiniz gibi.
Jüri olduğumuz için.
Evet. Ama genel anlamda her şeye rağmen güzel gidiyor Kıvanç Bey.
Peki hemen e, seni bulmuşken, yakalamışken hemen sorayım. Sinema salonlarının bilet fiyatları çok ciddi anlamda e, düştü. Bu arada Kültür Turizm Bakanlığı'nda çok büyük katkıları var. E, insanların sinemaya gitmesi adına çok güzel projeler gerçekleştiriyorlar, gerçekleştiriyorlar. Fakat e, insanlar yine de e, sinemaya gitmeyip tiyatro salonlarının bu dönemde e, dolduğunu görüyoruz ve tiyatro fiyatları yüksek olduğu halde, bilet fiyatları yüksek olduğu halde buna nasıl bir yorum e, getirirsin?
Sanırım tiyatronun kanlı canlı üç boyutlu bir mekanda ve insanlarla yüz yüze olmak, oyuncuyu sahnede görmek daha gerçekçi olduğu için diye düşünüyorum. Çünkü bu dönemde her dönemin kendine has buhranlı dönemleri oluyor Kıvanç Bey. Bu dönemde öyle. Pandemi sonrası hastalıklar, işte savaşlar, onlar bunlar, İkinci Dünya Savaşı sonrası gibi tiyatrolara hep akın böyle zor dönemlerden sonra olmuştur. Umarım böyle devam eder. Tabii zor dönemleri bir daha yaşamamak üzere bir alışkanlık haline gelir diye düşünüyorum Kıvanç Bey.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum o zaman e, bu değerli e, röportaj için. Başarılar diliyorum.
Ben de teşekkür ediyorum Kıvanç Bey. Çok sağ olun.
Kıvanç'la Keyif, sinema, filmler, diziler, tiyatrolar, kültür, sanat, ünlüler, magazin gündemini, gala geceleri, premier gösterimler, eleştiriler, röportajlar yalnızca Fortuna T V'de Kıvanç'la Keyif, Kıvanç Terzioğlu.
Bak şimdi Gülsüm Hanım.
Баю, баюшки, баю,
Sen bu çocuğun annesini arıyorsun ya.
не ложися на краю.
Öz annesinde sende bulduğu şefkati,
Придет серенький волчок,
sevgiyi, sıcaklığı,
и укусит за бочок.
Bu kokuyu onda bulamazsa ne olacak?
Benim yavrum Rus işte. Ben anlamıştım.
Umut'un eli, kolu, bacağı annem.
Başımızın üstündedir Umut'un yeri.
Sen de anası değilsin danası değilsin. Bırak artık, yorma kendini.
Ben bu yetimi bırakmam, bırakamam. Ana yüreği bu, ana yüreği.
Annesini de alalım.
Ben gurur duyuyorum seninle.
Gerçek bir insanlık hikayesi. Bir Umut sinemalarda.
Kıvançla Keyif, filmler, diziler, kültür, sanat, ünlüler, gündemi, gala geceleri, premier gösterimler.
Vazgeç çözemedim. Ha ben mi bu hale getirmişim? Konuşalım, çözüm bulalım dediğimde alay etti. İnan ben sadece suçlamadım onu. İpin neresi inceldi, gel birlikte keşfedelim dedim.
Kim sarılısını seçtin? <laughs> Ha, abi ama yumurtalarla insanların bir ortak, ortak özelliği var.
Ya.
İkisinin de kabuğu var, kabuğu. Evlendikten sonra çıkıyor işte o kabuğu. Bir açıyorsun. <laughs> Sürpriz! Ne çıkarsa bahtına.
Anne boşuna uğraşma, sen beni anlayamayacaksın.
Anneciğim sen nasılsın?
Bana böyle davranma.
Ya sevgilim ne oluyor?
Bak sana kötü davranmak istemiyorum. Ama yeter.
Tamam.
Bana karışma.
Tamam tamam.
Karışma.
Tamam karışmıyorum. Tamam karışmıyorum. Karışmıyorum. Karışmıyorum da. Şimdi ya anneni biraz sert gitmedin mi demin?
Ya ben bunca zamandır beni anlamanı, bana destek olmanı bekledim.
Kıvançla Keyif Sinema, filmler, diziler, tiyatrolar, kültür, sanat, ünlüler, magazin gündemi, gala geceleri, premier gösterimler, eleştiriler ve röportajlar yalnızca Fortuna T V'de. Kıvançla Keyif, Kıvanç.
Fortuna T V, ben senin bildiğin kanallardan değilim. Fortuna T V, I'm not the type of T V that you think I am.
Fortuna T V, medya habersi, ünlüler, kültür, sanat, sinema, moda, güzellik, müzik, spor, alternatif yaşam, televizyon.
Türkiye'nin ilk dijital televizyon kanalı.